Sevgili dostlar merhaba. Birçok çift kavga ettikten sonra daha ateşli seks yapabiliyor. Bunu aslında biraz literatüre girmese de halk dilinde barışma seksi deniyor. Bakalım barışma seksi neymiş ve barışma seksi sağlıklı bir cinselliği yaşama şekli mi değil mi? Bu konuyu psikoterapist Doktor Cem Keçe ile konuşacağız. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Barışma seksi deyince aslında kafada ilginç şeyler canlanıyor. Hani seks kavga sonrası daha mı canlı, daha aktif mi yaşanır ya da barışmak için hadi geçiştirelim gibi mi? Nedir barışma seksi?
Videonun başında aslında iki tane merak dolu cümle sarf edeyim sonuna kadar bizi izleyicilerimiz dinlesin diye. Birincisi duyguların akışkanlığı. İkincisi de Sigmund Freud'un görüşleri. Öncelikle ikincisinden başlayalım, Freud'un görüşlerini. Freud çünkü insan içerisinde bir libido olduğunu ve bu libidonun kendini yaşam enerjisi ve ölüm enerjisi olarak gösterebileceğini ve cinsellikte de bunların her ikisinin de bazen birbirini dengeleyeceğinden bahsetmiştir. Mesela şehvetle, tutkuyla, sevgiyle birini arzulamak, ona dokunmak, onunla o anı yaşamak çok keyiflidir. Ama bazen seks sırasında kızgınlık, öfke, şiddet gibi argümanların da bazı insanları tahrik ettiğini görürüz. İşte bunlar Freud'un Thanatos dediği ölüm enerjisidir. Ama şehvetle, sevgiyle yapılan dokunuşlarda Eros adını verdiğimiz yaşam enerjisidir. Fakat bu ikisi akışkan bir şekilde birbirinin yerini alabilir. Şimdi birbirini seven ama çok önemli bir mevzu yüzünden büyük bir kavga eden bir çift aslında bu libidonun Thanatos dediğimiz ölüm enerjisi kısmına biraz daha kayıyor. Ama belli bir noktadan sonra kaybetme ve ilişkiden bağını kaybetmeyle ilgili bir kaygı ortaya çıktığında ya da ya ben bu kadını seviyorum, ben bu adamı seviyorum, biz nasıl bu hale geldik, buradan bir dönüşü yok mu diye bir farkındalığa ulaştıklarında hemen işte ikinci kavramımıza ulaşıyoruz. Akışkanlık başlıyor. Yani Thanatos Eros'a dönüşüyor. Ve şehvet de bir duygu, öfke de bir duygu. Ve öfke şehvete dönebilir, şehvet de öfkeye dönebilir. Bunlar birbirini bazen dengeleyebilirdi. O nedenle barışma seksi bir anlamda bu duygu akışkanlığı ve libidonun akışkanlığı kavramlarıyla açıklanabilir.
Tam da bu noktada şunu soracağım. Hani dilimize de yerleşmiş bir ifade vardır. Kavgalar evliliğin tuzu biberidir diye çok normalleştirilir aslında. Hatta gerekli gibi de görenler vardır. Hani kavganın olmadığı evlilikleri böyle boş, yavan evlilikler gibi görürler. Bu gerçekten doğru mudur? Kavgalar ya da tartışmalar ya da bunu tetikleyecekse herhangi bir problem ilişkide iyileştirici bir amaca da hizmet eder mi?
Şöyle söyleyeyim, evlilik canlı bir kurumdur. Mesela biz şimdi canlıyız.
Gidip de bir kalp grafiğine kendimizi bağlatsak kalbimizin böyle böyle attığını görürüz.
Evet.
Bu bizim canlı olduğumuzun bir kanıtıdır. Buna tıpta sinüs ritmi adı verilir. Ama kalp durmuşsa, böyle dıt çiziyorsa o kişi ölmüştür, evlilik de ölmüştür. O boşanmış bir çift demektir. Ama şöyle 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 hızlı hızlı hareket eden bir kalp varsa bu ölümcül bir şeydir. Ve buna hemen müdahale edip o kalbin yavaşlatılması lazım. Buna da fibrilasyon denir. Bazen evlilikler fibrilasyona girer. Ve eğer bir şok dalgayla o fibrilasyon durdurulamazsa evlilik ölebilir. O yüzden kavgalar aslında fibrilasyona girmediği sürece şu sinüs ritminin bir parçasıdır. Yani aslında her kavga evliliğin canlılığının bir kanıtıdır. Ama abartılı, şiddet içeren ve fibrilasyona girmiş ve evliliği öldürebilecek niteliğe ulaşmışsa o tabii ki bir terapi konusudur.
Burada aslında çerçeveyi soracaktım ama siz çizdiniz. Bunu biraz daha açabilir miyiz? Hani çünkü sağlıklı diyebileceğimiz çiftlerin o paylaşımını da mümkün kılabilecek iniş çıkışlar nasıl olmalı ya da oradaki üslup nasıl olmalı ki o fibrilasyona çevirmesin, daha normal yönetebilelim.
Mesela insanların bazen hataları olur. Ama biz insanların hatalarını bir davranış olarak görür. O davranışa yönelik duygumuzu ifade edersek bu sağlıklı. Ama o davranışı yapan kişinin kişiliğine ve o kişiyi bir anlamda bize armağan eden ailesine hakaret edersek bu tabii ki yanlış olur. İşte senin annen de böyle, senin baban da böyleydi, sen sorumsuzsun, baban da sorumsuzdu, Allah belanı versin şeklinde hakaretlerle devam eden, eylemin kendisinden ziyade kişinin şahsına, ailesine yönelik, onuruna yönelik her türlü hakaret, bu tabii ki ilişkiyi fibrilasyona götürür. Ve patolojik dediğimiz kavga budur. Ama adil kavga nedir? Partner bir şey yapmıştır, o sizi kırmıştır, incitmiştir. Yapılan davranış üstünde bu davranış beni çok incitti, çok kırdı denilebilir. O yüzden bir süre seninle görüşmek istemiyorum denilebilir. Ya da bu kırgınlığı biraz atabilmem için aramıza bir mesafe koyalım diyebilir. Ya da bu gece bir anlamda bu konuyu konuşmak istemiyorum, sessizlik istiyorum diyebilir. Bunlar adil tartışmalardır. Bunun ifade şekli biraz daha sert de olabilir, mimikler biraz daha sert de olabilir ama davranış eleştirildiğinde, davranışla ilgili duygumuz paylaşıldığında bu çok sağlıklı sonuçlar ortaya çıkartır. Ama aileye ve kişiliğe hakaret o yıkıcı olur.
Şimdi biz barışma seksi dedik. Bunun tersi de küslük aslında. Küs insanlar barışırlar. Ama küslük dediğimizde de biraz böyle çocuksu bir şey geliyor aklımıza. Çocuklar küsebilirler ama şimdi iki yetişkin insanı küs halde gördüğümüzde de biraz tuhaf geliyor. Bu küslük kavramını biraz böyle seks hayatını da etkileyecek şekilde açar mısınız?
Şöyle kötü bir kavga yapıldı.
Ve bu kavganın sonucunda bir küslük ortaya çıktı. Şimdi sağ elimizde küslük var. Bir de bunun karşısına barışma seksini koyduk. Aslında ikisi de yanlış. Çünkü insanlar problemlerini konuşarak çözmeli, sonra sevişmelidir. Problemleri çözmeden, sevişerek hiçbir şey olmamış gibi yola devam etmeye barışma seksi diyoruz. Bu yanlış. Ama küslük de yanlış. İki kötü arasında en az kötü olanı seçmek akıllıca. Ama bu sürekli meydana geliyorsa bu bir patoloji. Mesela bazen çiftler seks yaparlar, prezervatif patlar ve ertesi gün hapı kullanmak gerekebilir. Fakat her sekste ertesi gün hapı kullanılıyorsa burada bir problem vardır. Bu da onun gibi. Tabii ki biz iki kötü arasında ehveni şeri seçelim de ama sürekli barışma seksiyle problemleri çözmeden halının altına süpürtmek o da evliliğe yük bindirir. Çünkü halının altında biriken, biriken, biriken artık evde yürünemeyecek ne diyoruz ona? Tepeler haline gelir ki o da evliliğin bitmesini bize gösteren bir işarettir.
Hocam muhtemelen izlemiş olduğunuz bir Yeşilçam filmi var. Bir replik daha doğrusu. Seni iyileştireceğim diyor aktör. Kadın soruyor nasıl? Sevişerek diyor. Şimdi bu böyle bir şey mi aslında? Hani barışma seksi biraz ilişkiyi iyileştirmeye de hizmet edebilir mi? Ya da genel anlamda baktığımızda ilişkiler, problemli ilişkiler de seksle ve sevişerek iyileşir mi?
Tabii ki seks her zaman bir şifa kaynağıdır. Fakat barışma seksini yaptığımız hatanın sorumluluğunu alıp özür dileyip yatağa taşıyorsak sağlıklı formu. Ama konuşmayalım o mevzuyu, kapatalım. Ama biz sevişip bir rahatlayalım. Hiç olmamış gibi hayatımıza devam edelim. Bu yanlış bir barışma seksi. O yüzden ilk dediğim formda hatasını kabul ederse taraflar, bir daha bunu yaşamamak için neler yapılacağına dair bir protokol yaparlarsa tabii ki sevişsinler.
Teşekkür ederiz hocam. Sevgili dostlar, bu videoda barışma seksini konuştuk. Genel anlamda ilişkilerde bir şeyler ters gittiğinde seks yapmanın ilişkiye nasıl olumlu bir katkı sağlayabileceğini konuştuk. Görüşleriniz ve yorumlarınız önemli. Gerçekten de sizce barışma seksi ne derece etkindir? Ya da bununla ilgili tecrübeleriniz ya da paylaşmak istedikleriniz varsa bunları da yorum olarak bekliyoruz. Hoşça kalın.